Anemon Otel dün akşam yeni yıla merhaba dedi. Düzenlemiş olduğu kokteyle hem menü hem de müzik ziyafetiyle misafirlerine eşsiz bir gece yaşattı.
Hem gezi hem de kongre, toplantı ve özel organizasyonları düzenlemek isteyenlere ev sahipliği yapan Anemon Otel 2009 yılından bu yana Malatya'nın önde gelen ilk 5 yıldızlı oteli. 2009 yılından bu yana Malatya'da hizmet veren Anemon Otel şehir merkezine sadece birkaç dakika uzaklıkta. Sunduğu harika hizmetler ve üstün olanaklarla Anemon Malatya Otel dün akşam bir kokteyl düzenledi. Anemon Otel Malatya'da büyük firmalara, kurumlara, il müdürlüklerine ve çalışmış oldukları şirketlere özel bir davet vererek canlı müzik eşliğinde 2023 yılına merhaba dedi. Anemon Otel Müdürü ve Anemon Otelleri Denetmeni Aydan Yüksel, Malatya Vuslat mikrofonlarına düzenlemiş oldukları kokteyle yönelik bilgiler verdi. Anemon Otel'deyiz. Şu an burada büyük bir organizasyon var. Biz de otel müdürümüz Aydan Bey ile birlikteyiz. Ondan bu organizasyona yönelik yapılan bu katılımla ilgili bilgi almak istiyoruz. Öncelikle iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar. Aydan Yüksel ben. Anemon Otel Müdürü, aynı zamanda Anemon Otel Müdürleri, Anemon Otellerin denetmeniyim. Bugün 2023'e Merhaba kokteyli düzenledik Malatya'da. İş ortaklarımız, Malatya'nın güzide iş adamları ve iş kadınları hep birlikte bir paylaşımda bulunmak istedik. Güzel bir davet oldu. Güzel bir organizasyon. Malatya için bence çoğalması gereken organizasyonlardan diye düşünüyorum şahsen. Bu geceye katılan tüm dostlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki geldiler, iyi ki siz de buradasınız. Anemon ailesi olarak Türkiye'de doğduk, Türkiye'de büyüyoruz sloganıyla Uşak'ta 25. otelimizi açtık. Evet, toplam 25 otelimiz var. Otelcilik konusunda en güzel hizmeti vermeye gayret ediyoruz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Dostlarımıza da çok teşekkür ediyorum bu geceye katıldıkları için.
Sağ olun, var olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Otel Müdür Vekili Hatice Alatay ise kokteyle olan katılımdan memnuniyetini dile getirerek katılım sağlayan misafirlere teşekkürlerini iletti.
İcra Kurulu Başkanımız Sayın Oğuz Akçura ve direktörlerimizin de katılımıyla böyle bir program gerçekleştirdik. Misafirlerimiz de memnuniyetlerini ilettiler. Güzel bir program olduğunu düşünüyoruz.